Of ya, çok korkuyorum.
Bir şey olmaz. Korkma.
Tamam, gidiyorum.
Bay bay.
Ee, doktor hanım, ben estetik için gelmiştim. Ee, bir de şey e, piercinginiz var mı sizin?
Var.
Tamam, ben, ben burnuma piercing de yaptırmak istiyorum şu kısmına.
Tamam.
Ameliyattan sonra piercing istiyorum yani, anlayacağınız.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah.
Ne oldu bana?
Oldu.
Ay başım.
Ameliyat geçirdim.
Başım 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 çok acıyor.
Estetik yapmak istediniz kendinize.
Ay burnum.
İyi misiniz? Başınızın dönmesi çok normal.
Lan. Lan bu kim? Oha, eski halimden de eser yok. Neyse ben gideyim artık. Sağ olun doktor hanım.
Bir şey değil. Kardeşimi gördünüz mü hanımefendi?
E, benim ya.
Nasıl yani?
E, ben senin kardeşinim.
Ne? Çok değişmişsin.
Ben Feride.
Ya.
Beni tanımadın mı?
Tanıdım. Ya çok tatlı olmuşsun. Ya ben de alacağım. Hadi ben de gidiyorum. Bay bay.
Bay bay, seni bekliyorum burada.
Şey.
Şöyle gözün.
Doktor hanım ben e, önceki kadın gibi böyle şey yapmak istiyorum. Neydi böyle esnetik. Kendimi değiştirmek istiyorum. Olur mu? Olur. Hadi şöyle yatın. Hmm. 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 Her taraf bulanık ya. Bir esnetik geçirdiniz. Hmm. Ay bu ne kız? Ben kim olmuşum böyle? Ha doğru, esnetik yapmıştım. Ay, çok güzel olmuşum. Kardeşimin yanına gideyim hemen. Çantamı da alayım. Kardeşim.
Oha, çok iyi olmuşsun.
Evet çok güzel olmuşum. Çok mutluyum. Şimdi
Babaannemiz bizi tanıyamayacak ama.
ne yapacağız? Biz o arkadaşımızın yanına gideceğiz demiştik.
Ee, ne yapacağız? Ba ee, babaannemize bunu gerçeği söylesek ne yapar? Kızar mı?
Yok kızmaz ya.
Gidelim artık. Makyaj yaptık falan deriz.
Kankacığım bir şey diyeceğim. Ee, biz burada burada şey hmm, okul arkadaşlarımız görünce ne yapacağız? Onları kıskandırırız.
Kardeş.
Ba- babaanne.
Babaanne biz geldik.
Siz kimsiniz kızlar?
Babaanne bizi tanımadın mı?
Biziz babaanne. E bir değişmişsiniz böyle, tipiniz falan değişmiş kızlar.
Ee, şey biz birazcık şey ya makyaj yaptık.
Obo. Böyle her tarafınız değişmiş, bu kadar makyaj oluyor mu kız?
Ya babaanne makyaj değil de şey böyle siyah noktalarımızı aldırdık, gözlüğümüzü çıkarttık.
Oluyor mu?
Bir de şey yaptım ya, piercing yaptırdım.
Ha, bayağı değişmişsiniz kızlar.
Bak diyoruz.
Babaanne, biz okula gidiyoruz. Tamam kızlar.
Lan.
Kanka.
Oha yeni, oha yeni kızlar gelmiş.
Öpersin. Biz yeni kız değiliz.
Nasıl ya?
Biz yeni kız değiliz.
Biz, biz Feride ile Feride ile Eda'yı Eda'yı sormadınız mı?
E yani. Ay ne kadar değişmiş.
Benimle sevgili olsana.
Ay git be. Gidin ya. Az önce dalga geçiyordunuz bizimle.
Özür dileriz. Lütfen ben bizle kanka olun lütfen.
Lütfen.
Lütfen lütfen lütfen.
Hayır. Hayır biz olmayız.
Hayır. Biz de birkaç gün önce dalga geçerken iyiydi.
Aynen. Lütfen.
Hayır.
Hayır canım.
Uf yo. Kızlar ne kadar güzel olmuşsunuz öyle. Teşekkür ederiz öğretmenim.
Teşekkürler öğretmenim.
E nerede kalmıştık? Mezopotamya uygarlığında. E, bu bu şeyleri göstermiştim en son.